Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekmekten mutlu olduğumu söylemek istiyorum öncelikle. Bugün sizlere Minecraft 15.6 sürümünde nasıl at binilir onu göstermek istiyorum. Haydi başlayalım. Öncelikle yumurtamızdan at çıkmasını bekliyoruz. Yavrularla uğraşamam ya. Bana direkt büyük bir tane gelsin. Evet ama elma almayı unutmuşuz. Elmamızı alalım. Onun yanında eğer alalım. Tamam, bu kadar. Öncelikle elmayla atımızı biraz besliyoruz bizi sevmesi için. Besledikten sonra başka bir şey alıp üstüne biniyoruz. Open diyoruz. Ve Diamond set ve eğerimizi koyuyoruz. Haydi gezmeye başlayalım. Bakın arkadaşlar, çok kolay. Siz de yapabileceğinizi düşünüyorum. Zaten kimse herkes yapabilir bunu. Yapamayan biri varsa o eşektir. O garanti yani. Bunu kim yapamaz ki? Haydi gezelim. Evet, önce dağa çıkalım. Allah Allah, bir çıkamadık ya. Yeter kardeşim, bu ne ya? Geber ulan. Atımızın da canı gitti. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Burada yatalım bir. Öncelikle atımızı iple bağlayıp sonra da buna bağlayalım ve yatalım. Evet, haydi devam edelim atımıza binmeye. Şimdi sizlere at uçurmayı öğreteceğim arkadaşlar. Öncelikle bu modla çektiğim son video. 16.1 ile çekeceğim bir dahaki videomu. Evet. Şimdi sizle bir düşüş yapalım mı? Bam! Atımızın canı gitti. Evet. Şimdi size at nasıl uçurulur onu öğreteyim. Allah Allah.
İyi izleyin arkadaşlar. Atımızı böylelikle uçurabiliyoruz. Suyun içine atarsak ölmüyor ama toprağa attık mı ölüyor. Geber ulan. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Ve kanalımıza abone olmanızı rica ederim. Ve videolarımı beğenmenizi de rica ederim. Aynen. Bir de benim arkadaşım var. O da Crazy Gamer. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.